Sevgili günlük, bugün günlerden 29 Mart 2021. Yavaş yavaş ay sonuna doğru geliyoruz. Bu sabah yine her zamanki gibi işe geç kaldım ve yorucu bir gündü. Çok uzaklara gittim. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gün boyunca gittim. Bugün derse giremedim. Çok kısa bir süre giriş çıkış yaptım. Yoklamada yok yazılmayayım diye. Ve ders kayıtlarına ulaşayım diye. Vallahi kötü gidiyor. Ama dün de söylediğim gibi hani daha kötü günlerim olduğu için o kadar üzülmüyorum. Bugün Alibeyköy'e gittim. Bazen bazı şeyler bazı anıları hatırlatır ya. O birkaç gün önce bahsettiğim ve artık arkadaş değiliz dediğim arkadaşımın, eski arkadaşımın oturduğu sokaktan geçtim ve kendisi geldi aklıma. Arkadaş kaybetmek kötü ya. Ne olursa olsun. Her ne kadar affetmesem de hala, affedemesem de daha doğrusu. Keşke kaybetmeseydik. Neyse. Onun dışında yarın da yine okula gitmeyeceğim ve sabah erken kalkacağım. İşler son zamanlarda pek yolunda gitmiyor maalesef. O yüzden birkaç gündür zaten yatakta çekiyorum. Hemen yatmadan önce telefondan yüklüyorum videoları. Aşırı ama aşırı yorgunum. Kaza ve afet yönetimindeki sunumu yavaş yavaş yapmaya başladık. Daha doğrusu benim şu an için bir katkım olmadı. Bir ihtimal sunuma, yani sunmaya katkım olma ihtimali var. Bir şeyler bulabilirsem yine tabii ki ekleme yapacağım. Ha günün tek iyi haberi, bir 100 liramı riske atıp bahis yaptım ve 500 lira bir kazanç sağladım. İşte birkaç gün idare edecek. Gerçi bu da hemen idare etmez çünkü çok masraf var. Yakıt almam gerekiyor. Bir şeyler almam gerekiyor. Bitecek. Haydan gelen huya gidiyor. O yüzden bahisten kazanılan paranın ben hiç hayrını görmedim bugüne kadar. Sadece anı kurtardı. Anı da yarım kurtardı. Tamamını kurtaramadı hiçbir zaman. Onun dışında çok klasik bir gündü. Şarkı dinledim. Müzik dinledim. Ayrı ayrı klasik müzik ve şarkı. Birkaç gündür tekrardan Özer Atik'e sardım. Özer Atik dinliyorum.
Ses tonu ve müzik, hani melodisi, kullandığı melodiler şarkıda bana hitap ediyor. Bir şarkısı var. Bu şarkıyı hiçbir zaman unutmak istemiyorum. O yüzden bu günlük videosunda söylüyorum. Eğer hatırlarsam veya unutursam ilerleyen dönemlerde de açıp dinleyeyim. Ver Elini İstanbul. Özer Atik. Muhteşem bir şarkı. <sighs> Yani bugün boş bir gündü. Bakalım. Yavaş yavaş ay sonuna geldik. Hatta yarın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, 2 gün sonra ayın son günü. Yarın değil, ondan sonraki gün ayın son günü. Bakalım, umarım Nisan ayına güzel geliriz. Yarın yağmur yağacakmış. Yağmurlu bir günmüş galiba. Bu durum öyle gösteriyor. Gerçi Nisan ayında da yağar. Nisan yağmurları malum. Söyleyeceklerim bu kadar galiba. Aklıma başka bir şey gelmedi. Düşünüyorum. Şu an montajda düşündüğüm kısımları kırpamadığım için, telefondan kaydettiğim için ve yükleyeceğim için montajda düşündüğüm kısımları kırpamayacağım. Kötü oldu. <sighs> Bu kadar aynen. Söyleyeceklerim bu kadar. Şu an aklıma başka bir şey gelmedi. Çok maceralı bir gün değildi ama gerçekten birkaç gündür çok yoruluyorum. Öyle. O zaman hızlıca yeni bir günde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.